Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yanında Eymen var. Onun da YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Adı Eymen Oynar.
Adım Eymen Oynar.
Ee, şu anda sizlerle birlikte Erdem Halit Cengiz'in gereksiz sansürlerini izleyeceğiz.
Çok komik arkadaşlar.
Evet. Erdem Halit Cengiz seyircileri beni de izliyorsa lütfen like ve abone olsun. Evet, geçiyoruz.
Siz video isteriz.
Biraz uzaktan.
Buraya geçiyoruz.
Yorumlarda çok da bayağı bir popüler diyorum. Bilmiyorum.
Mucize Doktor sansürü.
Bunu anladım.
Bak ne diyorum. Biz hastaları ya seninle. Hı? Sen benimki, ben de seninki.
Bu
Ne dersin?
Bu hiç doğru değil.
bence de olmadı o.
E ama ben açıyorum sana. Sen açmayacak mısın?
Bence aç. Ben olsam kaçırmazdım yani.
Şimdi sana açmasam bana küser misin?
Yok.
Gereksiz sansürler.
Hevesinizi kırmak istemem ama
Ablanın da çok gönlü yokmuş.
Bu için bana dislike atmayın kesinlikle.
uzun yıllar hareketsiz kalmanın verdiği atrofi yüzünden muhtemelen bayağı kötü bir...
<laughs>
Ben nasıl edersem edeyim.
Ortasında kalmışsın resmen. İyi misin?
İyiyim. Hala iyisen.
Bir de benim yanıma gitmiştin.
Gülmekten ölenler like atsın.
Hakikaten sen ne yapıyordun soyunma odasında ya? Böyle gözlerini kapatmışsın, ben gelince bir fırladım falan.
Az çok tahmin ettik.
En kötü yanı da ne biliyor musun? İnsanlar bana baktığında beni bu sandalye
Nasıl da doğru zaman geldin.
Yani doğru zamanı beklemek
Ya başlık ya. Bu arada bunu YouTube'dan izliyoruz ya. Reklam olabilir yani.
Ne güzel reklam alıyoruz işte.
beklemek çok önemli burada. Tövbe. Lan abla sen de her yola geliyorsun ha.
Kandırma beni. Sen çok kızsın yani. Niye bu boşu boşuna ki?
Herkes Ali. Sen benim yok mu sanıyorsun? Herkesin vardır.
Ya arkadaşlar. Çok komik.
Yapılabilecek en iyi şey ne biliyor musun?
Oha.
Karşındakini olduğu gibi sevmek. Ve onun da seni olduğun gibi s**tini ummak.
Bir de karşılıklı hani.
Teşekkür ederim.
Tanju Hoca'ya sen mi söyledin? O da Ferman Hoca'ymış.
Ben seni... Evet.
Aşçı başçı başçı aşçı sonra hepsi mucize doktora. Bu yaşa kadar.
Bu arada bunu Erdem Halit Cengiz'in kanalından izliyoruz.
Tanju Hoca beni s**sa ben yine seni böyle s**lerim. Sakın s**meyi öğren.
Bilmeyenler de söyleyeyim tekrardan.
Değil. Sen benim bu dünyada tanıdığım en erkeksin. Boş ver ben. Razı. Ama sen hep böyle.
Çok komik ya. Adam efekt veriyor kendine.
Ben de seni...
Ali şimdi değil.
Ne zaman?
Ne zaman?
<laughs> Ne zaman?
Ne zaman?
Ne zaman?
Arkadaşın önemli diyecekmiş. İyi misin diye soracaktım. Ne zaman s**eyim?
Ya bulamıyorum. Şimdi gireceğim.
Allah'ım bu adam sansür olur mu?
Sakin ol. Seni s**ebilirim.
Eymen de yanında gülmekten ölüyor.
Nasıl?
Artık orasını.
Nasıl geçti?
İyi. Başardık.
Bravo. Helal olsun.
Ama mutlu değilsin.
Önce ona çok kötü şeyler söyledim Ali. Çok kırdım.
Kırdın.
Ne yapacaksın?
Galiba istediği şeyi yapacağım.
Eymen gülme, gülme krizi yaşıyor şu anda.
Sertan'la
Yok sen gülme.
Arkadaşın haklıysa güzel bir gece olacak demek.
İyi.
Güzel ha.
Abi bu kadar şey olur mu ya?
Ben hazır değilim.
Ali hadi.
Şarjı diyor.
Bak benim işte, merak etme.
Hadi ama artık Ali.
Çok güzel oldu.
Hep ses.
Ama artık Ali yani bu reddedilecek gibi de değil.
Diyecektin benle.
Biliyorum.
Teşekkürler Nazlı.
Bak
Oğlum ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ben onun sesini biraz kısayım. Ne olur ne olmaz, millet nerede izlediği belli değil.
Biz konuşuyor.
sana biz kaç yıllık huzurlarıyız. Senin evine geldi.
Bazı insanlar beni...
Herkes böyle.
Kötü bir şey olursa o yüzden eve gidip kendimi...
Gereksiz montaj da olmuş aynı zamanda.
Arkadaşlar hemen bir yere gidip geldik. Lan lavaboya gittim. Ben tabii Eymen, yani kötü anlamayın, Eymen'le ikimiz gitmedik kesinlikle lavaboya. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada Mucize Doktor'u izleyenler bilir. Mucize Doktor'da küfür yok. Bunu yani gereksiz sansür adı üstünde yani.
Ya bir de sansür koyuyor.
Yani sonra da aynen.
Küfür yok ki orada. Sansür yapıyorlar.
Ali ama...
Öyle ses çıkıyor.
Evet, dislike atmayın bunun için hadi. Tamam.
O biçim kız iki saattir peşinde dolanıyor. Sen gittin yine ki. Narsist bir kişiliğe sahip olabilir.
Ne diyorsun peki bana? Ne diyorsun?
Arkadaşlar buraya geçiyorum.
Ozan Hoca mı bu? Helal olsun.
Oğlum niye açtın orayı ya?
Kıyamıyorum sana, sen çok güzelsin.
Arkadaşlar orayı lütfen.
Ee, siz de bayağı bir meşhursunuz bu hastanede. Belki birlikte çok s**eriz.
Allah'ım.
Merhaba Nazlı. Dün akşam çok güzeldi değil mi?
Evet ya. Çok s**tim. Tekrar çok teşekkür ederim.
Bir
Şimdi sıra sende.
Sevdiğin birine, bir yakınına onu s**mek için nasıl bir jest yaparsın?
Ne oluyor lan?
Söyle Ali'ye.
Ya!
Böyle olur.
O ne oğlum?
Bundan sonra iki kat etmek zorundasınız.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Bir yakınına onu s**mek için nasıl bir jest yaparsın?
Ne oluyor lan?
Söyle Ali'ye.
Ya!
Böyle olur.
Bundan sonra iki kat etmek zorundasınız.
Oha. Ne diyor lan?
Hayda.
Oğlum.
Yapamam. Alo. Küsüp s**tir misin? Kıyamam.
Ne diyor lan?
Alo. Benim de içimden geldi. Tutmak istedim.
Şuradakini ben koydum bu arada. Sonra ben koymam.
Ben eğer onu kırarsam kendimi hayatım boyunca affetmem.
Zaten kırarsa helal olsun.
Nazlı.
Hocam.
Nazlı. Git. Ama bugün birini...
Arkadaşlar bu video on dakika falan sürecek yani.
Üzülme sen, buna biraz sevinsen.
Aa.
Beliz s**ecektir onu. Ama ararsın değil mi Ali?
Pardon.
Herkes.
Ya abi.
Yazık değil mi bana?
Çok sen kahramanlık yapamazsın ki zaten.
Herkes niye Ali'ye bir yamama çabasında ya?
Bu beni biraz aştı.
Mucize doktor gerçekten.
Ben gidip gideceğim galiba.
Ben de.
Vaz mı geçiyorsun?
Sen benim hayatımda tanıdığım en adamsın.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum, kendi de öldü.
Ama bazen senin gelmeyecek şeyler var öyle.
Ali Ali'yi tanımak istiyorum arkadaşlar. O kadar revaçta olur mu?
Ya Erdem çok komik ya.
Koyma şunu, koyma şunu. Yemek ister. Nasıl s**eceğim ben bunu ya? Bunu nasıl s**eceğim? Tamam, tamam, tamam. Nazlı sen daha önce hiç bilmemiş yerlerimiz.
Ne diyor oğlum?
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu Mucize Doktor'u izleyenler bilir. Bu Mucize Doktor'da Ali'ye çok fazla eziyet ettiler yani. Şunu yap, bunu yap.
Şey dediler, e, hastasın dediler, şey yapamazsın dediler.
Öyle. Şuraya gel, şuraya kaçırdık. Aynen. Şimdi devam ediyoruz o zaman.
Ama hocası şey yaptı.
Yemek ister. Nasıl s**eceğim ben bunu ya? Bunu nasıl s**eceğim? Tamam, tamam, tamam.
Ne oğlum?
Nazlı sen daha önce hiç bilmemiş yerlerimiz.
<laughs> Bu ne lan, bu ne? Böyle bir şey olamaz.
Başım ağrıdı. Ben de aynısını yapabilir miyim Nazlı?
Bu küfür değil. Kesinlikle küfür değil.
Ben seni çok bilir miyim Nazlı?
Sakin ol. Seni s**ebilirim.
Nasıl?
<laughs> Bu ne?
Müthiş. Evet evet evet. Evet aynen böyle. Aynen böyle. Aynen. Bilirsin. Hı. Nazlı ben seni s**mek istiyorum.
Gereksiz sansürler.
Bilir miyim?
Harbiden gereksiz.
Çok gereksiz.
Üf, Erdem.
Evet.
Dur dur.
Ben sizin sıkıntılarınızı,
Şu çok komik bak.
Al gülüm ver gülüm meselesi mi bu?
Hayır dur, atlama bak.
Videolar araştırırken dikkatimi çekti. Kılıçdaroğlu'na da gereksiz sansür yapmışlar. Çok merak ettim, izlemek istiyorum.
Kısım.
sevgili vatandaşlarım, benim güzel vatandaşlarım, büyük sıkıntılar çeken, geleceği konusunda endişe duyan vatandaşlarım,
Bu çok komik.
Evet.
ben sizin sıkıntılarınızı,
<laughs> Ne diyor?
ben siz
Adamı sonunda çıldırttınız mı lan? He?
Oğlum ne diyor?
Sonunda
Türkiye'nin hali diye düşünmenizi
Uf, ben bunu geçeceğim.
Ya oğlum bitiyor bitiyor
seslenmek.
Ha
kaç oldu lan?
zaten.
bırak bırak tamam bırak ya.
Umarım devamı gelir. Umarım ben de sizlere paylaşma fırsatı yakalarım. İzlediğimiz videoları
Bir tane daha videosunu izleyin arkadaşlar Erdem'in.
Hayır arkadaşlar bu ya bunu geçiyorum.
Erdem abi.
paylaşan kanallar açıklama kısmında var.
Bunu görüşürüz arkadaşlar.
Videoyu beğenip kanalıma da abone olabilirsiniz.
sekiz dakikalık video olur mu? on dakika yapman lazım videoyu.
sekiz dakika bugün sekiz dakikalık bir video geldi.
on dakika video yap. Hayır hayır, para kazanamazsın ha.
Ee,
Kafanı kırarım seni sonra.
ya arkadaşlar.
<laughs> on dakika yapsana oğlum videoyu, bir şey aç lan. Şarkı aç, bir şey aç.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Şarkı açsana.
Ee, bir hafta
Telif ya telif.
bir hafta bir hafta sonra falan video gelecek.
Ne bir haftası, bir gün sonra at videonu.
Hoşça
Benim kanalıma gidin, ben yarın video atıyorum arkadaşlar.
Eymen oynar. Eymen oynar evet.
Evet kanal.
Evet, onun kanalına da abone olabilirsiniz.
Evet ben yarın video atacağım, izleyin.
Ama bütün videoları da dislike atın. Görüşürüz.
Hadi öyle.